Oh, enayi bloğusu. Lan sen ne yapıyorsun bu arada? İyi bari kaçtık, en azından ölmedik. Ulan hala kovalıyor. Bekle beni. Ultim her şeyim var. Endeki flash'ı atmanın ben cezasını arkamdan sana soracağım şimdi ulti flash atmanın. Kes şunu. Şöyle götünü al ısırıyorum. Bak gördün mü? Full H P'yim. Nasıl ısırdım götünü gördün mü?
上に上がりゃ関係ねえ。どけもども。
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben de iyiyim çok şükür. Bugün gene basit bir şekilde rakip takımı counterlamaya yönelik Trundle aldık. Karşıda Zac var ve Volibear var. Ben de Trundle aldım. Trundle tanklara karşı aşırı iyi. Ultisi sayesinde adamların armorunu, zartını, zurtunu mahvedeceğiz. Ultimizi tanklara attığımızda kolayca kesebileceğiz bunları. Normal şartlarda da zaten çok güçlü bir karakter. Kule alması da felaket güçlü. Ürünleri de aşağıdaki açık bıraktığım yerden görüp ona göre girebilirsiniz siz de.
Ya dejavu oldum ya. Hep aynı şeyleri duyuyorum ya.
Bir soluk alsaydık be. Solukçuk alıpsaydık Ajax'cığım. Tekli mobları kesmesi bir bölüm oyun bu karakterin, şuna bak. Bir tane alan skill olmadığı için kuşları kesmesi tam bölüm. Kayalarla hiç uğraşamam abi. Bunu zor kestik zaten. Şuradan hemen scuttle almaya giden ben. Adam da geliyor. Oğlum öldüre yazdık adam ya, kaçtı. Bizim adam gene mi öldü? Herhalde gene öldü. Isırın la şunu. Abu. Adamdaki şansa bak, adam balla yıkamış aga. Bir E P'si kaldı, E'si geldi geriye. Ölmez kendi adam. Oo, Jax motor. Beni beklese orada adama girmese ben top side'daydım zaten. Kolayca keserdi kendi adamı. Neyse ultiyi multiyi açmamız lazım ben de herif kesebilmek için bizim. E'sini attı, şuradan bir tane koşarak giden ben bu sefer keserim. Manan yok kanka, öl artık be. Ha, bir utanmadan kaçacaksın diye uğraşıyor. Kolayca kestik adamı, güzel oldu. Tamam, biraz item aldık. Şu an daha da güçlüyüm. Bota doğru yollanalım. Belki bota bir tatlısından gank çıkarabilirsek tatlı olur. Volibear tarafına gitmeyelim. altı level olduğunda ende adam bizi keser. Şimdi altı level olacaktır. Oğlum ne alaka, killing spree oluyor bizim bot. Hiç böyle beklediğim şeyler değil. Abi öldü adam ya. yedi level oldu herif.
Ula bekle diyen adama arkadaş, niye beklemeyer bunlar ya? Çık kuleyi terk et kanka, kule seni koruma kaç oradan ya. Tamam, ultiyi attım adama, keseriz şimdi. Bizim adam ölmezse. La kaç. Güzel. Flash'ımı milash'ımı attım ama yani yapacak bir şey yok, gebereceğiz. Abi gebertecek adam bize. Ulti attığımız halde zorla kestik adamı. Oh, enayi bloğusu. Lan sen ne yapıyorsun bu arada? İyi bari kaçtık, en azından ölmedik. Ulan hala kovalıyor. Beni bu kadar istedin mi lan? Beni bu kadar istedin mi cidden? Totem mi varmış acaba orada? Vahiy mi geldi yoksa? Her zamanki stil adama. İlginç. Yani herifin blues'unu çalmaya gittiğim vahiy yoluyla duyuruldu. Gene her zamanki gibi. De ultini flash'ını attın, ben geleceğim. Bekle beni. Ultim her şeyim var. Endeki flash'ı atmanın ben cezasını arkamdan sana soracağım şimdi ulti flash atmanın. Geldim geldim geldim. Kes şunu. Böyle götünü al ısırıyorum. Bak gördün mü? Full H P'yim. Nasıl ısırdım götünü gördün mü? Böyle benim arkamdan bir tane flash milash atma. Şu kuleyi de alıvuralım sana hayrıma, gel hediyem olsun. Bir daha ısıram. Allah'ım ya, bizim çocuk gene öldü. Geldim hısımlar. Yamuldun mu kank?
Görüşürüz kanks.
Nereye gittin? Nami Godu kaçtı direkt oyun. Isır abi şunu. En Dave'i kaçar gidersin buradan. Hemen kuleyi alalım. Tek attık oyun. Drake'e tek attık. Ne kadar güçlü görüyorsunuz çarı yani, öyle hiçbir uğraş, mekanik hiçbir şey yok dayı. Win almak istiyorsan bu çarı oyna. Win almak isteyen adam bu çarı oynasın. Mahvolmuş öneriyor. Mahvolmuş çıkmadım hiç herhalde ama hatırlaman. Normalde Tiamat'la şuradan şunu çıkıyordum. Neyse bu tankları yok etme açısından mahvolmuş da iş yapabilir. Çıkalım. Yapış amcaoğlu şunlara. Ya abi. Yakala ya, nereye kaçacak?
Lee Sin laneti gene geçerli gördüğünüz gibi. Lee Sin almadık, takım ne biçim oynuyor. Oraya gel bir kapışalım seninle bir damage test. Gel. Gelin gelin. Gelin kapışalım. Oğlum bu kadar fazla dört beş kişi yasak. Ende vuruyor bize indi. M R yok, bir şey yok üstümüzde vuruyor. Yapacak bir şey yok ona. Ben bir versus bir gücümü test etmek istedim de felaket güçlüyüz şu anda. Viktor çok vuruyor sade A P olduğundan, bir de klasik Viktor tek atar zaten. sıfıra yirmi geçse bile. Başla abi hemen şu barona. Zaş bottaydı. Güzel. Bura gel. Bura gel, bura, bura kaçma. Nereye kaçıyorsun kanka ya? Sen demikten benim üstüme filan atlayıyordun. Ne oldu? Birden uzaklaştık, seninle arkadaşlığımız bitti mi yoksa ya? Böyle bir R stili yok. Ya şimdi yanına gelirsem senin iffet yaparım çocuk. Çok felaket kastık da. Aa yakala yakala yakala. Yakala şunu şerefsiz. Şunu bir yakalayayım ben. Abi sen bana hava tutamazsın kanka. Senin o artistliğin bana hayatta sökmez yani. Sen ne yapıyorsun kanks? Toton'u ısırayım Toton'u. Gosu osuruk oldu. Geberdi arkadaşlar. Drake'i de bizim velet aldı. Gayet tatlı ilerliyor oyun. Valla jungle fiiliklerine kadar hissediyorlardır benim tahminimce. <laughs> Vur şuna, vur vur. Sen kime flash milaş atıyorsun? Hayır. Yakala şunu, yakala. Isır ısır götünü. Isır götünü. Yat aşağıya oğlum. Mustafa'cığı çıkardım. Kesin hepsini kesin. Ben kuleyi alıvıran size. Devam. Oğlum sen işte gel buraya. Flash atıp da kaçamaz, kaçamazsın benden. Flash kurtarmıyor. Kuleyi bir ısırağına kan şuradan.
Ultim geldi. Kapışalım. Bora gel Bora. Kaçtı ya adam. Minyon blok şu bu yemesem orada o adamı da kestiydim bu arada. Bir de arkadaşları gelebilir hemen yardıma. Sıkıntı yok ya. Limit test atıyoruz böyle arada bir. Atmazsan olmaz. Kasıp kasıp da bu kadar free miri alacak olursan yaş bizim iş yani. Şu item olsaydı zaten hayatta yani orada canlı çıkamazdı. Win alma gibi düşünceniz varsa Turunle'yi oynan gücünü görüyorsunuz. Rünümüz yani yetmiş sekiz saniye çalışmış. Bora gel, Bora, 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 Bora gel. Bora gel, Bora. Sen de gel. Gelseniz oğlum, nereye kaçıyorsunuz ya? Allah Allah. Dövüşecektik daha. Neyse, videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olursanız beni mutlu edersiniz. Görüşmek üzere.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。